Merhaba sevgili 5. sınıf öğrencileri. Bu videomda sizlere sosyal bilgiler dersinizden ikinci dönemin birinci yazılı sorularını çözeceğim, anlatacağım. İsterseniz her sorudan önce videoyu durdurup kendi cevabınızı yapın. Daha sonra benimkiyle karşılaştırıp doğru mu yanlış mı diye kontrol edersiniz. Böylece kendinizi denemiş olursunuz. Hemen başlıyorum birinci sorudan hiç vakit kaybetmeden. Renklerin kullanıldığı Türkiye fiziki haritasında batıdan doğuya, kıyılardan iç kesimlere gidildikçe yeşil tonlarından kahverengiye geçildiği görülmektedir. Bu durumun nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bitki örtüsünün farklılaşması, ekonomik faaliyetlerin azalması, yükseltinin artması, iklim koşullarının değişmesi. Doğru cevap C şıkkı olacak. Neden C şıkkı olacak? Çünkü fiziki haritalar yükseltilerle ilgilidir ve ülkemizin doğu bölgelerine gidildikçe kahverengiye döner. Çünkü doğu bölgelerimiz daha yüksektedir. Yüksek dağlar vardır. Şehirler daha deniz seviyesinden yüksektedir. Bu yüzden diyoruz. İkinci soru uzun bir soru ama zor olmayan kolay bir soru aslında. Hemen başlayalım, okuyalım. Yukarıda yaptıkları işler hakkında bilgi veren kişilerin sırasıyla aşağıdaki bölgelerden hangisinde iş bulma imkanları daha fazladır diyor. Ali çay fabrikasında çalışıyorum diyor. O zaman Ali muhtemelen Karadeniz bölgesinde olması gerekiyor. Mehmet zeytinyağı fabrikasında işçi olarak çalışıyorum diyor. O zaman Mehmet de muhtemelen Marmara ve Ege bölgesinde olabilir. Hasan yazları pamuk tarlalarında çalışıyorum diyor. Hasan da muhtemelen Güneydoğu Anadolu bölgesi veya Akdeniz bölgesinin doğu kesimlerinde olabilir. Baktığımız zaman şıklara A şıkkı Güneydoğu Anadolu'la başlıyor. Bu uygun değil. Zaten Ali Karadeniz demiştik. B şıkkı da uygun değil. Ya C olacak ya da D olacak. İkinci bölüme baktığımızda Mehmet ya Marmara'da ya da Ege'deydi. Marmara var. Burada Güneydoğu Anadolu var. O zaman burası da uymadı. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Karadeniz bölgesinde Ali, Mehmet Marmara'da, Hasan da Güneydoğu Anadolu bölgesinde oluyor. Ve bu şekilde cevabımızı yaptık. Üçüncü soru. Nüfusun dağılışında doğal ve beşeri faktörler etkili olmaktadır. Doğal faktörler kendiliğinden oluşurken beşeri faktörlerin oluşumunda insan etkisi söz konusudur. Buna göre hangisi nüfusun dağılışında etkili olan beşeri faktörlerden biri değildir diyor. İklim, sanayi, tarım ve ulaşım var. Doğru cevap iklim olacak tabii ki. Çünkü diğer şıklar insanların oluşturduğu beşeri faktörlerdir. Sanayi, tarım ve ulaşım. İklim ise doğal faktörlerdendir. O yüzden cevap A şıkkı.
4. Türkiye fiziki haritasında Çukurova yeşil renkte gösterilirken Konya Ovası sarı renkte gösterilmiştir. Bu durum iki ovanın aşağıdakilerin hangisi bakımından farklı olmasıyla açıklanabilir diyor. Bitki örtüsü, nüfus, yükselti ve yüz ölçümü. Birinci soruda bundan bahsetmiştik. Fiziki haritalar yükseltilerle ilgilidir oradaki renkler. O yüzden yükselti demeliyiz. Bitki örtüsü de aklınıza gelebilir ama bitki örtüsünü gösteren başka haritalar vardır. Fiziki harita dediğimizde ilk aklımıza gelmesi gereken yükselti olmalı. Çünkü Konya Ovası ile Çukurova farklı yükseltilerdeki bölgelerdir. Çukurova neredeyse deniz seviyesindedir ama Konya Ovası deniz seviyesinden oldukça yüksekte olduğu için sarı renkte gösterilmiştir. Beşinci soruya bakalım. Beşinci soru ilk dönemki konulardan. Fakat yine de ikinci dönemki konuları da kapsıyor aslında. Bir okuyalım sorumuzu. Mezopotamya, Güneydoğu Anadolu'dan Basra Körfezi'ne kadar uzanan bölgenin ilk çağdaki adıdır. Bu topraklar tarihi dönemlerin başından itibaren birçok uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Bu durumun nedeni aşağıdakilerin hangisi olamaz diyor. Göç yolları üzerinde olması evet etkilidir. Anadolu'nun güneyinde yer alması. İşte bu Mezopotamya'daki uygarlıkların oralarda kurulmasında etkili değildir. Anadolu'nun güneyinde yer alması buna etki etmemiştir. Biz cevabı işaretleyelim de diğerlerini de açıklayayım ben size. İklim koşullarının insanların yaşamasına elverişli olması, evet. Burada insanların yerleşmesine çok büyük etkisi olmuştur. Su kaynakları da çok önemlidir. Şu iklim falan olunca ben ikinci dönemki konularla da tabii ki bağlantılı bu sorumuz. Doğru cevabımız B şıkkı olacak yani. Anadolu'nun güneyinde yer alması buradaki uygarlıkların kurulmasında çok etkili değildir. Bu yüzden diyorum. Altıncı sorumuz şöyle. Yukarıdaki öğrencilerden hangileri yanlış bilgi vermiştir diyor. Bakalım ne demişler? Kemal bir ülkenin başka bir ülkeye ürün satmasına ithalat denir demiş. Kemal yanlış bilgi vermiş. Çünkü bir ülkenin başka bir ülkeye ürün satması ihracat oluyor. Şuraya doğrusunu da yazayım ben size. İhracat olacak. Arzu bir ülkenin başka bir ülkeden ürün almasına ithalat denir demiş. Arzu doğru bilgi vermiş. Hakan bir ülkenin ihracatı yani sattığı mal ithalatından fazla ise yani aldığı mallardan fazla ise o ülkede dış ticaret açığı vardır diyor. Bu yanlış bilgi. Dış ticaret açığı demek sattığı mallar aldığı malları karşılamıyor demek. Yani dışarıdan daha çok mal alıp paraları oraya gidiyorsa ve kendisi o kadar ürün satamıyorsa açık oluyor demektir. Ve buna dış ticaret açığı deniyor. O yüzden buradaki bilgi hatalı bilgi. Zaten bize ne diyordu? Kimler yanlış bilgi vermiştir diyordu. Ve Kemal ve Hakan yanlış bilgi vermişler. C şıkkını işaretleyelim ve 7. soruya geçelim.
Yukarıdaki tabloda verilen ortak miras ilgili olduğu alan eşleştirmelerinden hangi ikisi yer değiştirirse doğru eşleştirme yapılmış olur. Şimdi bir numarada Oğuz Kağan Destanı'nın karşısına doğal miras yazılmış. Efes Antik Kenti tarihi miras. Bu doğru. Şunu bir işaretleyelim. Aziz Sancar bilim mirası. Bu da doğru. Pamukkale edebiyat mirası. Şu ikisi hatalı yazılmış. Yani bunlar yer değiştirmesi gerekiyor. Edebiyat mirası Oğuz Kağan Destanı olacak. Pamukkale'de doğal miras olacak. O zaman 1 ve 4 numaraların yer değiştirmesi lazım. Cevabımız D şıkkı oldu. İşaretleyelim. 8. sorumuz. Haritada taranarak gösterilen alanlar için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Neresi taranmış? 1 numara. Yani şurası taranmış. Renkli iyi çıkmamış olabilir. Ben size tekrar göstereyim. 2 numarada da burası taranmış. Şimdi hangisi söylenemez diyor. Birisi Karadeniz bölgesinin doğu bölümü. Diğeri de Akdeniz bölgesinin batı bölümü. Yani Antalya civarı. Burası da Trabzon civarı. A. 1'de yazlar serin, kışlar ılık ve her mevsim yağışlıdır diyor. Karadeniz iklimi ve doğru bir ifade. B. 1'de fındık, çay ve mısır üretimi yapılır. Doğru. Çok yağışlı olduğu için, bol yağışlı geçtiği için bu ürünler üretilir. 2'de turizme dayalı yatırımlar fazladır. Evet, Antalya civarında turizm yatırımları çok fazladır. D. 2'de bozkırlar geniş yer tutar diyor. Bu yanlış bilgi çünkü biz D şıkkını işaretleyelim. Bozkırlar İç Anadolu bölgesinde geniş yer tutar. Burası makilik alanlardır ve arkasında uzanan yüksek Toros dağları vardır. Ve sadece işte Antalya Ovası var burada. Bozkır yok yani. Onu anlatmaya çalışıyorum. Cevabımız D şıkkı olacak. 9. soruya bakalım. 3 tane ifade var. Akdeniz bölgesinde seracılık faaliyetlerinin yaygın olmasında hangisi ya da hangileri etkili olmuştur diyor. Seracılık faaliyetleri Akdeniz bölgesi. Buradan bir bağlantı yapalım. Kış mevsiminin ılık geçmesi evet seracılık için çok olumludur ve etkilidir. Güneşli gün sayısının fazla olması da aynı şekilde tarımsal bir faaliyet, bunu söylüyor zaten. 3. Karasal iklim şartlarının görülmesi diyor. Yanlış bir ifade. Üçüncü cümle karasal iklim yok çünkü Akdeniz iklimi var orada. O zaman hangileri etkili olmuş? 1 ve 2 numaralar. Yani cevap nerede? C şıkkında diyorum. 10. soruyu ekrana taşıyalım. Aşağıdakilerden hangisi ürünlerin tüketim aşamasındaki durumuna örnektir diyor. Buğdayın tarlaya ekilmesi üretim aşaması. Acıkan bir insanın beslenmesi işte burası tüketim aşaması.
Doğru cevabı işaretledim. Diğerlerine bakıyorum. Doğal su kaynaklarının şişelere doldurulması üretim aşaması. Bisküvi ve salçanın kamyonla markete taşınması da dağıtım aşaması oluyor. Cevabımız B şıkkı olmalı. 11. soru yine uzun bir soru. Sevgili öğrenciler, sosyal bilgiler dersinde uzun sorulara alışmalısınız. Bu sorular sürekli karşınıza çıkacak. Ne diyor bakalım? Ova ve plato gibi düz alanlar tarım, sanayi ve ulaşım gibi ekonomik faaliyetleri yapmak için daha uygundur. Örneğin düz bir alana sahip olan Adana, Konya ve Bursa gibi illerimizin nüfusu fazla iken dağlık ve engebeli arazi üzerine kurulmuş yerleşim birimlerinde nüfus daha azdır. Buna göre verilen bilgilerde nüfusun dağılışında etkili olan faktörlerin hangisi vurgulanmıştır? Yani burada hangi faktörden bahsetmiş? Bitki örtüsü değil. İklim şartları da bu parçada belirtilmemiş, anlatılmamış. Toprak yapısı da söylenmemiş ama neyi anlatıyor? Yeryüzü şekillerini. Ne diyor? Dağlık engebeli arazinin üzerine kurulmuş olan bölgelerde nüfus azdır diyor. Düz olan yerlerde daha nüfus fazladır diyor. O yüzden yeryüzü şekillerini bize anlatıyor. Cevabımız C şıkkı olacak tabii ki. 12. soruya bir bakalım. Evet, bu iklim tipinde yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Bu iklim tipi ülkemizin iç kesimlerinde görülür. Yukarıda özellikleri verilen iklim tipi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Burada anlatılan iklim tipi tabii ki karasal iklim olacak. C şıkkı olacak cevabımız. 13. Turunçgiller yani portakal, mandalina, limon gibi meyveler kış aylarında sıcaklığın çok düştüğü yerlerde yetişemez. Kışların ılık geçtiği yerlerde yetiştirilir. Bu durum üzerinde aşağıdakilerden hangisinin etkili olduğu söylenir? İklimin, bitki örtüsünün, yer şekillerinin ve yüz ölçümünün diyor. Evet, burada neden bahsediyor? Sıcaklıktan bahsediyor. Kış aylarındaki iklim özelliklerinden bahsediyor. Diyor ki kışta bir türlü konuşamadım. Hay Allah'ım. Kışların ılık geçtiği yerlerde yetiştirilir bunlar diyor. Yani bize iklimi anlatıyor burada. Cevap A şıkkı olacak. Bazen biz de ders anlatırken böyle takılıyoruz işte. 14. Yine uzun bir soru. Hadi bakalım. Akdeniz ikliminin hakim olduğu yerlerde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılıman ve yağışlıdır. Kış mevsiminin ılık geçmesine bağlı olarak seracılık faaliyetleri yoğun olarak yapılmaktadır. Yaz mevsimi sıcak geçtiği ve uzun süreli olduğu için yılda birden fazla ürün alınan yerler vardır. Bu parçada iklimin aşağıdakilerden hangisine olan etkisinden söz edilmiştir? Şimdi az önce diyeceksiniz öğretmenim seracılıkla ilgili bir soru vardı ama burada farklı bir yönünü soruyor aslında. Bu parçada iklimin neye olan etkisini soruyor? Turizm mi, tarım mı, sanayi mi, hayvancılık mı? Evet, doğru cevap tabii ki tarım. Çünkü burada tarımsal faaliyetlerden bahsediyor. Seracılık faaliyetleri olduğuna göre tarımdan bahsediyor demektir. Birden fazla ürün alınan yerler var diyor. Burada yine tarım ürünlerinden bahsediyor.
15. Ülkemizdeki ekonomik faaliyetlerin bölgelere göre farklılık göstermesinde aşağıdakilerden hangisinin etkisi daha azdır diyor. Şimdi ekonomik faaliyetlerin bölgelere göre değişmesinde hangisinin etkisi azdır? Yeryüzü şekilleri evet. İklim koşulları evet. Etkisi fazladır. Bitki örtüsü de etkisi fazladır. Ama akarsuların uzunluklarının buradaki söylenen etkisi azdır. Akarsuların uzunluklarının çok bir etkisi yoktur. Uzun olmasının, kısa olmasının. O yüzden cevabımız D şıkkı oldu. Diğerleri daha fazla etkilidir. Aslında bunun da etkisi vardır ama daha azdır yani diğerlerine göre. Onu söylemek istiyorum. 16. Aşağıda bölgelerle ilgili verilen özelliklerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım. A. Marmara bölgesinde genel olarak alçak tepelik alanlar ve düzlükler görülür. Doğru. Marmara bölgesinde şöyle bir baktığımızda genel olarak düzlük olduğunu, çok fazla yükseltinin olmadığını görürüz. B. Karadeniz bölgesinde sahil boyunca denize paralel uzanan Kuzey Anadolu dağları vardır. Bu doğru bir cümle. C. Doğu Anadolu yurdumuzun yükseltisi en az olan bölgesidir diyor. İşte bu yanlış çünkü Doğu Anadolu bölgesi yurdumuzun yükseltisi en az değil, en çok olan bölgesidir. Yükselti en çok oradadır. Cevap C şıkkı olacak. Akdeniz bölgesinin büyük bir kısmını Toros Dağları kaplar. Bu da doğru bilgi. 17. Zeytin, tütün, ayçiçeği, buğday yetiştirilen orman arazileri bulunan 3 iklim tipinin de görüldüğü bölgemiz hangisidir diyor. Şıklara bir baktığımızda doğru cevap Marmara bölgesi olacak. Çünkü 3 iklim tipi de yani karasal iklim, Karadeniz iklimi ve Akdeniz iklimi de Marmara bölgesinin çeşitli yerlerinde görülür. Ve bu yetiştirilen ürünler de burada yetiştirilir. Cevap A şıkkı oldu. 18. Yine uzunca bir sorumuz. Nermin'e öğretmeni doğru ve güvenilir bilgi nasıl elde edilir konusunu genel ağdan araştırıp gelmesini söyler. Yani internetten araştır gel demiş. Araştırma sonucunda öğretmeni ödevde bilgi hatalarının çok fazla olduğunu söyler. Buna göre Nermin'in yaptığı hata aşağıdakilerden hangisidir? A. Sanal ortamda karşılaştığı bilgileri sorgulamamıştır. İşte bu. Yani oradan edindiği bilgileri sorgulamamış, doğru mu yanlış mı kontrol etmemiş, birkaç yere bakmamış. O yüzden bilgi hataları çok diyor öğretmeni. Araştırmasında ansiklopediden yararlanmıştır. Değil. Burada söylediği bu değil. Ödevini zamanında teslim etmemiştir. Yine alakası yok. Medya konusunda yeterli bilgiye sahiptir. Bu da değil. Cevabımız A şıkkı oldu. Son sorumuz sevgili öğrenciler.
İç Anadolu bölgesi geniş ova ve platolara sahiptir. Karasal iklim görülür. Un, makarna, bisküvi fabrikası vardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz diyor. Tahıl üretimi yapılmaktadır. Evet. Ne diyordu? Un, makarna, bisküvi fabrikaları var. Karayolu yapımı kolaydır. Evet. Çünkü geniş ova ve platolara sahiptir. Düzlüktür. Karayolu biliyorsunuz düz yerlere daha kolay yapılır. Dağlık yerlerde dağları delmek gerekir. Kolay yapımı kolay değildir yani. C. Tarıma dayalı sanayi gelişmiştir. Evet. Geniş ova ve platolar var diyorduk. Ormancılık gelişmiştir. İşte bu uygun değil. Çünkü İç Anadolu bölgesi orman bakımından çok zengin bir bölge değildir. Orman çok fazla yoktur. Cevabımız D şıkkı oldu. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her soruyu açıklayarak anlatmaya gayret ettim. Her zaman olduğu gibi sizlere iyi çalışmalar, dersinizde başarılar diliyorum. Sınavınızda da çok başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle hoşça kalın.